Dostlar merhaba. yirmi bir Nisan Pazar günündeyiz. Arılıktayız. Bölme işlemi yapacağız. Kovanlarımızı hazırladık. Hazırlıklar tamam. Bölme işlemine başlıyoruz. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Bu içine kekik mi koydun?
He?
İçine koydun.
Kekikle limon var.
Hemen diyorum ne kadar değişik koku. İçesim geldi lan.
<laughs> Hampeteğimiz de var. Nerede hampeteğimiz de orada. Ona göre. Sıkışan varsa zaten böleceksin. Hiç şey yapma. Bir tane memeli çıta al alırım ben senden. Şu ölen ana için. Bunlara ben girmiştim hampetek.
Yeni mi girdin?
Yo, geçen hafta.
He.
Ama kameramızı düşürdük hemen. Ne durumda? Oo, kapatmış bile yavru.
Hmm.
O günlük doludur.
Bunda da hep yavru atmış. Aynen.
He?
Hep yavru atmış.
Hmm.
Bu bölünmez. Bu daha zayıf. Diğerleri.
Onu o kendi halinde şu an.
Aynen o gel şöyle. Ver şöyle gitsin.
Taraftaki en sondakinin de iç gözündeler herhalde.
Nasıl abi?
En sondaki çıtanın da iç gözündeler diyor.
Aynen öyle. Bu çok oraya görsün.
Hı, oturdu. Bu hafta daha götürür. O muhtemelen o bölünecek.
Bölünecek.
Oh, ana atmış bile fazla.
Bunu bozmuştuk ha.
Şeyse temizlik yap ya.
Hmm, ezeceğim onu zaten erkek.
Koy şöyle. Tamam.
Evet.
Ya.
Kapalı yavru ve bal.
O bölünür işte.
Evet. Şimdi burada günlük yok ya, ana arı burada olmaz zaten. Bunu kapalı ya da orta. Günlük yok.
Ana arıya bak da.
Ana arı burada olmaz. Kapalı yavru.
Buram mı burada? Ha, kovan başladı hadi.
Hı, orada
Evet, nerede?
ilk günlük. Ana arı mermisi.
Ha nerede? Gördüm.
Bunu sen kovana koyak mı?
Olur.
Bunu oraya koyak, en son içine çırparız alırız işte.
Var mı başka? Bir iki tane yüzük olsun ya.
Aa. Yok hayır. Daha iyisini bulursa çıkarız.
Ha onda da var yüzük. Tamam koy, koyduysan koyayım, sıkıntı yok.
Bu ana bakak hala göre hangisi bulursa.
Evet.
Bu ana arısını yenilemeye gitmiş bile yani. Müzikleri kısın.
Baksana her tarafı atmış.
Hmm. Burada ana arı yok, biraz arı çıktı. Al bunu da koy abi. Sen oraya en son bulamazsan bunu koyarsın.
Bunu da mı koyayım onu?
Ha, öyle durdur ama onu. Çırpma yani.
Tamam. İçine bırakıyorum bunu.
Aynen abi.
Bu da kapalı ya, bunu da vereyim. Bu bir çıkarsa araya hemen uçtum. Bunu kapalı var var.
Getir ver ben koyayım.
İki tane açık var. Şunu açık koyayım abi. Bunu duvar dibine koyuyorlar mesela.
Karşı duvara.
Yok bu taraf. Yani sağ taraf.
Bunu duvar tutuyor.
Hı.
Yüzük bak çıkmış onda. Bak en altta. Ana yüzüğü
Burada bir tane güzel var. Burada bu var.
çok da kırma.
Burada bir tane güzel var.
Çıkan geriye kalan şeye gitsin, bala çalışsın yani.
Ben şunu anlamıyorum. Bunda ana arı var mı? Günlük gördüm sanki. Yok.
Var mı günlük onun?
Baksana. Efendim diye.
Abi zilli yağlı boya bir kalıbı ne kadar?
altı yüz lira.
altı yüz. E, Momentomax büyük kova
Evet. iki bin lira.
iki bin, tamam.
Hı hı. Tamam.
Tamam.
Tamam. Ana arı var.
Nerede ana arı?
Onu göremedim ama günlük var.
Günlük var ha, tamam. Çiftleşmiş gelmiş o zaman ama o yüzükleri niye kesmemiş ki? Bir tane kapalı yüzüğü vardı.
Şey olabilir abi bu. Oğula gitmek için de hazırlık yapıyorlar.
Ha, hazırlık var. Yeter bence o. O böldüğün yeter.
Yok ana arı şey bozuldu.
Bak burada da bir tane şey var. Onu mu alacağım, bunu mu alacağım? Ana şey. Yüzük.
Yüzük patlamış değil miydi?
Yo, burada bir tane kapalı var, onda da var. Bir bak hangisi güzelse hoşuna gidiyor. Bak abi.
Şurada var bir tane köşede.
Öbüründe de var hani kovaya koymuş ya.
Hı. Onu alırım ya. Bunu ne yapalım? Bu dursun burada.
Bozayım mı?
Boz boz. Ha nerede? Ha şurada bak.
Abi
Allah Allah.
şuraya koyalım şuraya.
Bunu geri bırakalım. Körükle istersen.
Ana arısı güzel yani. Oğula meyilden dolayı. Kovada ballı polenli çıta yoktu değil mi?
Ballı vardı ya.
Hmm.
Hmm. Dursun dursun, onu hiç şey yapma. Şu an zaten narenciyeden bal akımı da zayıfladı ya.
Hmm.
Hiç şey yapma, ballı kalsın. Bunu daha hiç bozma. Buna girersen bir tane ham girek.
Buna zaten bunu mecburen çıta vereceğim ki.
Hmm. He?
Buna mecburen çıta vereceğim ki oyalansın.
Evet. Ham petek getirin mi?
Getir abi bunu.
Ham petek verelim.
Koy abi. Şöyle.
Evet. Bundan bölümümüzü aldık mı şimdi?
Aldım.
Bundan bir tane bölme yaptık. Diğer kovana geçelim.